Eminim bu polisleri ve tomaları buraya bizimkiler değil, kesin Galatasaray çağırdı. Bir şiir duyuyorsunuz. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Bunu herkes Zülfü'nün şiiri diyebilir, Zülfü Livaneli'nin şiiri diyebilir. Değildir. Beni Fenerbahçeli yapan dedemin şiiridir. Şimdi diyeceksin ki yiğidim aslanımla nereye gideceksin? Annem üç sene önce vefat etti. Üç senedir evdeki arşivde aradığım bir şey vardı. Bu dedemin el yazısından Yiğidim Aslanım şiiri. Bu şiir, bu fotokopisi tabii çünkü çok hassas bir kağıt. Bu şiiri dedem Nazım için yazdı. Nazım Hikmet için yazılmış bir şiirdir bu. Nazım'dan sonra Anıtkabir'de yatan paşa, atamız için söylendi. Uğur Mumcu için söylendi. Söylendi de söylendi. Yatmayan bir kişiye mal oldu. O da Silivri'de yattığı için Sayın Ekrem İmamoğlu'na söylendi. Ben bu şiiri bulunca bunu yatmayan birine ama oturan birisine söylüyorum. Sayın Ali Koç'a ithaf ediyorum Yiğidim Aslanım'ı. Niye? Niye? Ali Bey iki bin on sekiz yılındaki sert geçen seçimden sonra başkan oldu. Buraya da geldi, kendini açıkladı. Ben dedi şampiyonluk sözü vermiyorum. Verdi mi? Var mı başkanın şampiyonluk sözü verdiğini duyan? Ben duymadım. Ne dedi? Ben dedi mali konularla ilgileneceğim. O dönemki yönetim kurulundaki Sayın Karaçam, yanlış hatırlamıyorsam, düğmeye bastı. E şimdi biraz önce Erol Bilecik mesaj verdi ya, iki bin yirmi beş yirmi altıda borç bitiyor beyler. Ne demek? Söylediklerini yavaş yavaş ilerleyerek yapıyor başkan. Yavaş yavaş. Ben akademiyi bugün hatırlatacaktım. E Hamdi abimiz de ne dedi? Yapıyoruz dedi. Demek ki bu da gündeme alındı. Demek istediğim Sayın Ali Koç Başkan iki bin on sekizden bu yana geldiği dönemde söylediklerini yapabildiği kadar yapıyor. Devam ediyoruz. Benim konuşma yapmayı düşündüğüm konu asıl taraftar ve seyirci. Ben bir taraftarım. Burada Ahmet abimiz, biz ona hep öyle derdik. Aynı yaştayız ama o bizim Ahmet abimizdi. Çıktı, ben de türbüncüyüm dedi. Evet, türbüncülükle taraftarlık çok farklı şey değil ama ben bu kulübün sporcusu oldum.
Yöneticisi oldum. Yüksek Divan Kurulu üyesi oldum. Ama sonuçta ben bir taraftar. Belki de Ali Bey'i eleştirebileceğim tek konu taraftarlık üzerinden olabilir. Çünkü şimdi kırk iki bin kapasiteli stada gelen insanların bölelim tribünlere. Sizce ne kadarı taraftar, ne kadarı seyirci? Bence son üç dört yıldır seyirci. Ya ben taraftarım. Bir takımla üç maç oynadık bu sene ve yenemedik ya. E o zaman statta e, tepki gelmesi çok normal. Bir lafım da onlara, taraftarlarsa eğer. Fenerbahçe stadında hazırlık maçında Ali Koç istifa diye bağırılmaz. Bağırılmamalı. Bağırıldı. Ya Rus takımıyla hazırlık maçı yaptık. Ee, <laughs> Ali Koç istifa, yönetim istifa dendi. Hadi Kayseri maçında hadi birazcık diyelim. Şampiyonluk gidiyor çünkü. Ama bence o da yanlış. Şimdi sabah buraya gelirken gördük. Ve ben eminim bu polisleri ve tomaları buraya bizimkiler değil, kesin Galatasaray çağırdı. Kesin.
Ra- Rahmi'cim toparlarsan.
Çünkü ben öyle düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum.
Topa- toparlarsan süren doldu.
Ya kesin onlar çağırdı. Çünkü bu çocukların tepki vermeye hakkı var mı? Var. Küfür etmedikçe, aşağı hakaret etmediği sürece düşüncelerini paylaşıyorlar. Demokrasi buysa bunu da yapma hakları var. Onlar da bunu yapıyorlar. Ama taraftara geleceğim ya, aslında çok şey var. Taraftara geleceğim.
Rahmi'cim süren doldu. Teşekkür edersen eğer rica ediyorum.
Peki, özür dilerim ama o zaman bir şey yapacağım. Çünkü bunu yapmazsam ölürüm. altmış iki yirmi iki diye bir kanun var artık. Tut şunun ucundan. Tut şunun ucundan. Tut şunun ucundan. Bir böyle tut. Bir de tabii böyle tut. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi mitinginde bile indiremediler bu bayrağı. Bu bayrağı niye açtım? Bu bayrağı niye açtım? Galatasaray maçına ben ve arkadaşlarım, ben çünkü bir kişiyim ama çok arkadaşım var ve biz bunu stada sokamadık. Niye biliyor musunuz? Spor şube izin vermedi. Eh, ben ne diyeyim işte taraftar, taraftarım ama taraftarlığımı yapamıyorum. Bizimkilerden dolayı değil. Spor şube, hepsi de dışarıda. Hayır, sokmaya izin verdik deseler ben de özür dileyim. Ben Fenerbahçe bayrağımı ve Atatürk bayrağımı Galatasaray maçında arkadaşlarımla içeriye sokamadım. Bundan sonra onu oraya sokacak insanlar istiyorum burada, o kadar. Teşekkür ediyorum.